Söylediği her şey yalanmış biliyor musun? Beni tanımak istediği falan yokmuş. Paramın peşindeymiş sadece. Ya ben nasıl bu kadar aptal olabildim Aybike?
Aptal deme kendine. İnanmak istedin çünkü sen. Kaybettiğiniz yılları telafi etmek istedin. Çok normal. Elif nasıl?
Nasıl olsun? Ben ilk öğrendiğimde nasılsam o da öyle. Öfkeli.
Evde mi şimdi?
Yok, eski mahalleden bir arkadaşında kalacakmış. Küstü bana biliyor musun? Annemden de nefret ediyor.
Annen de oysa ne çok seviyor onu. Berk, ben annenin ölümünün kazayla olduğuna inanıyorum. Ayla teyze böyle bir şey bile isteye yapmaz. Ya, iyi bir insan o. Hem ben de çok seviyorum onu artık.
Farkındayım. Bayağı iyi anlaşıyorsunuz.
Aybike.
Baba.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Berk gel, gel, gelmiş. Gelmiş, Ömer'e gelmiş. Bana da gelmedi. Şimdi de gidiyordu.
Ha?
Gidiyordu.
Hı, iyi söyle evine gitsin. Hava soğuk, hasta olmasın. Hadi sen de gir içeri.
Hı hı.
Bizi el ele görmedi değil mi?
Bilmiyorum. Gördüyse de görmemezlikten geldi.
Yalnız sen de duydun. Hasta olmasın dedi. Eve gitsin dedi.
Evet, duydum. Çok da düşünürmüş kayınpederi. Resmen nazikçe kovuldun yani.
Yani evet. Birazcık öyle. Neyse hadi ben daha fazla durmayayım da kaçayım eve. Hasta olmayayım. İyi ki varsın sevgilim.
Sen de.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.